Onur Bey hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederim.
Onur Çelikkalp kimdir? Bu sektörle nasıl tanıştı?
Onur Çelikkalp, İstanbul, Bağdat Caddesi doğumluyum. 74 doğumluyum. Lise ve üniversite eğitimi turizm işletmesi okudum. Belirli seneler boyunca ailemin şirketlerinin başındaydım turizm işletmesi olarak. Daha sonra başka sektöre kaymak istedim. Bir gün sosyal medyada gezinti yaparken Remax'la karşılaştım. Zaten daha öncesinde çalışmıştım Remax'la. Remax'ı araştırınca tabii ki diğer markalardan çok üst seviyede olduğunu gördüm. Ve hemen Remax'a başvurdum Instagram üzerinden. Anında aradılar. Eğitimi aldıktan sonra Ataşehir, sonra Kalamış, en sonunda Remax Cadde'ye geldim. Geldiğim için çok mutluyum. Gerçekten Remax ve Remax Cadde ofisi en ideal ofismiş bizim için.
Peki Onur Bey, Hall of Fame nedir? Sizin için ne ifade ediyor?
Hall of Fame, Remax'ın kariyer ödülüdür. Biz de bunları bir başarılar elde ettikten sonra öğrendik. Şöyle, ben 2022 yılında Türkiye 19.sü oldum. 6600 danışman arasında. Ondan sonra da 60. oldum. Her sene ödüllerimizi katlayarak gittik. Ama bu bir çalışma, güvenli bir çalışma, müşterilere güven vermek, müşterileri mutlu etmek sonucunda çok fazla mutlu insanlar, mutlu hayatlar biriktirdik ve bunun sonucunda bu ödüllere kavuştuk. Bu da bir kariyer ödülü ve benim çok adım gibi onur duyduğum, övünç duyduğum bir ödül. Bu ödüle sahip olduğum için, özellikle çok az bir danışmana verildiği için çok mutluyum. Çok kısa sürede bunu elde ettim. Herkese teşekkür ederim Remax sayesinde.
Onur Bey, başarınızda size ilham olan 3 şey.
3 şeyden daha fazlası var tabii ki ama ilk önce eşim diyorum. Eşim de aynı ofisten partnerim, ortağım, ev arkadaşım, iş arkadaşım. Birbirimizi çok fazla destekliyoruz. Birbirimizi çok fazla motive edip itekliyoruz. Tabii ki bunu sevgiyle yapıyoruz. Daha zoru olmasın diye. En çok ondan ilham alıyorum. İkincisi tabii ki Remax Cadde Ofisi. Bence Türkiye'nin en iyi 3. ofisi. Şu anda zaten istatistiksel olarak yıllardır, 8 senedir ben bu ofisteyim. Broker'ım çok iyi bir broker. Özellikle çalışmayan bir broker ve bize çok destek veren broker. Danışman arkadaşlarımız, sekreter, asistan, recruiter, müdürümüz çok iyiler, çok iyi bizi destekliyorlar, motive ediyorlar. Üçüncüsü de tabii ki arkadaş, aile ve etki çevremiz. Etki çevresi olmazsa zaten bu zamanlara da gelemezdik. Ben bunlardan ilham aldım. Böyle devam ediyorum.
Onur Bey peki sektöre yeni gireceklere şunu yap, şunu yapma dediğiniz birer tavsiyeniz var mı?
Yapması gereken öncelikle etki çevresini kullanmak ama etki çevresinden gelen portföyleri de doğru fiyatlama yapması lazım. Remax eğitimlerimizde ilk öğrendiğimiz şey doğru fiyat, hızlı satış. Doğru fiyat hızlı satışa götürür ve kesinlikle bu aldıkları portföyleri yetkili çalışmaları lazım. Olumsuz tarafı da bence yılmamaları lazım. Bir portföyü ya da bir kişiyi uzun süre takip edebilirler. Bu portföyden, kişilerden vazgeçmemeleri lazım. Mutlaka o portföyün hakkını vermeleri lazım. Artı lokasyon olsun, çevre olsun iyi araştırmaları lazım. Emin olun bunu yaptıktan sonra bizim gibi mutlu insanlar, mutlu hikayeler biriktirmeye devam edeceklerdir.